Vatan toprağına göz dikmiş. Anamızın, kardeşimizin, bacımızın canına kastetmiş durumda. İmkanlarımız kısıtlı ve düşmanımız çok güçlü. Ama onlar buraya bizim olanı, vatanımızı almaya geldiler. Onlar öldürmeye, biz buraya ölmeye geldik. Şimdi içinizde kendine güvenmeyen varsa söylesin. Ben ölürsem üstüme basıp geçin. Yaralanırsam yine önem vermeyin. Şehitlerin, yaralıların yerlerini alacaklar bellidir. Allah tarafından size bahşedilen bu kutsal vazifeyi yerine getirin. Düşmanın bu boğazdan geçmesine izin vermeyin. Vermeyiz! Son kişi kalana kadar, hepimiz ölene kadar bu savaşı bırakmayacağız.